Yaz bitti, depresyona girin ve bunları okuyun. Bir de kanalıma abone olup Instagram'dan takip ederseniz hoş olur. Bu arada bu videonun başlığının bu şekilde olmasının sebebi birkaç ay önce de yaz geldi. Bunları okuyun, depresyondan çıkın diye bir videonun olmasıydı. Normalde bu videoya sonbahar havası veren kitapları da eklemeyi düşünmüştüm ama onun için ya ayrı bir video çekerim ya da hiçbir şey çekmem. Diğer videoda size böyle bir yaşama hevesi getirecek, yazın gelişiyle beraber doğuşunuzu destekleyecek neşeli kitaplar önermeye çalışmıştım. Bu videoda ise daha çok ruhunuzu sömürecek, sizi böyle kötü depresif düşüncelere ve hatta isteğine yönlendirecek kitaplar seçmeye çalıştım. Yani içinde en ufak umut kırıntısı barındırmayan kitaplar seçtim. Bu zaten sonbahar depresyon mevsimidir, üzüntü mevsimidir. Yani öleceksen Eylül, Ekim, Kasım gibi öleceksin yani. Yaz, yazın ölünür mü mesela? Yazın ölünmez. Sonbaharda ideal ölüm. Makyaj bile yapmadım bu video için. Videonun konseptine özel olarak. Evet, şimdi kitapları tek tek gösterebilirim. Her türden kitap önerdim. Dediğim gibi tek ortak yönleri sizi böyle hayattan soğutacak, içinde hiçbir iyi duygu neredeyse barındırmayan, son çoğunlukla, çok büyük çoğunlukla kötü biten, dünyadan, hayattan soğutan kitaplar. Başlıyoruz. İlk kitap Cassandra. Bu şekilde bu kitap okuduğum zaman çok canımı sıkmıştı. Çok uzun sürede okumuştum. Anlaşılması zordu. Beğenmiştim de ama çok canımı sıkmıştı. Bunun arka kapağını koymayacağım büyük ihtimal. Çünkü arka kapağını okusanız da okumasanız da aynı şey. Modern klasikler dizisinde arka kapağı hiç kitap hakkında bir şeyler yazmıyorlar. İkinci kitap Dostoyevski'den Yer Altından Notlar. Zaten bir şey söylememe gerek bile yok. Yine arka kısmını koymama gerek yok. Okuyun yani, canınız sıkılır, moraliniz bozulur. Gayet moral bozucu bir kitap. Üçüncü önereceğim kitap, sırf bu video diye koyuyorum, Sabahattin Ali'den Kuyucaklı Yusuf. Kendisi benim en sevmediğim kitaplar arasındadır. Şu an nedenlerini uzun uzun konuşmayacağım. Yine arkasını koymayacağım. Çok aşırı mainstream, yani çok aşırı popüler olmuş, bilinen bir kitap olduğu için. Yani inanılmaz can sıkıcı, hiçbir umut kırıntısı barındırmayan, hayattan nefret ettiren türden bir kitap. Dördüncü önereceğim kitap Aşık Kadınlar. Bunda çok fazla post var çünkü çok fazla etkilendiğim ve moralimin bozulduğu yer vardı. Yani bu videoda büyük ihtimalle başka bir şey demeyeceğim. Moralimin bozulduğu, üzüldüğüm, hayattan soğuduğum, hayattan bıktığım, depresif düşüncelere yönlendiğim kitaplar bunlar. İnanılmaz derecede can sıkıcı, moral bozucu bir kitaptı.
Kitaplara devam etmeden önce şöyle bir öneri de vereyim. Eğer daha da moraliniz bozulsun istiyorsanız çok güzel bir şey keşfettim. Instagram'da böyle sürekli ne denir onlara? Komplo teorisi paylaşan hesaplar var. Özellikle yabancı hesaplar böyle insana böyle kafayı yedirtiyor. Böyle birkaç gün o reelslerde böyle <laughs> takılı kaldım. Ana sayfama sadece onlar çıkıyordu. Dünyanın düz olduğuna inanmaya başladım. on iki senelik eğitim hayatımdan <laughs> sonra dünyanın düz olduğunu inandırdılar beni. Size de tavsiye ederim. Canınız çok sıkılsın istiyorsanız kesinlikle. Dördüncü önereceğim kitap Yukio Mishima'dan Denizi Yitiren Denizci. Bunun arka kısmını koyarım. Kapağının güzelliğine sakın kanmayın. Beşinci kitap Kasiyer. Bu benim çok sevdiğim bir kitap. Şöyle garip bir şey var yani bu kitapların hepsi her ne kadar, pardon altıncı önerdiğim kitapmış bu arada. Bu kitapların hepsi her ne kadar bu videoluk aynı kategoride değerlendirdiğim kitaplar olsa da kimisini seviyorum, kimisini hiç sevmiyorum. Mesela Kuyucaklı Yusuf dediğim gibi en sevmediğim kitaplardan biri. Denizi Yitiren Denizci de çok sevdiğim kitap olduğunu söyleyemem. Ama Cassandra, ım, Aşık Kadınlar kısmen, Yer Altından Notlar yine kısmen. Ve bu kitap da benim en sevdiğim kitaplardan birisi. Arka kapağını yine koyarım. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Zaten çok ince de bir kitap. Kapağı çok tatlı. Ben kapağına kanıp almıştım ama yine de diğerleri kadar depresif değildi büyük ihtimalle. O yüzden sevmiş olabilirim. Ben aslında kötü sonlu ya da hayatın gerçeklerini yüzümüze vuran kitapları pek sevmem. Buna rağmen kitabımda çok fazla var. Çünkü böyle olmayan çok fazla kitap yok aslında. Yedinci önereceğim kitap Açlık zaten. Bir şey söylememe bile gerek yok. Çok fazla düşündüren bir kitaptı ama bu kitabı okuduktan sonra hakkında tekrar düşünmedim bile. Yani okurken her şeyi anladım. Yani ana karakterin yaptığı tüm ahlak dışı davranışları vesaire her şeyin nedenini anlayabildiğim için. İşin kötü yanı da zaten her şeyin bir nedeninin olması. Yani karakteri doğuştan kötü şeytan biri olarak tanımlayamamanız. İnsan dünyadaki tüm kötü şeyler için birilerine suç atabilmeyi çok sever. Yani ben de. Yani günah keçisi dediğimiz olay var ya, o, onun olması diğer insanlar için çok büyük bir nimet aslında. Çünkü birisine suç atamadığınızda, sürekli empati yaptığınızda dünyanın ne kadar daha da adaletsiz bir yer olduğunu, aslında kimsenin tam olarak bunların suçlusu, dünyadaki her şeyin suçlusu olmadığını, herkesin bir noktada mağdur da olduğunu gördüğünüzde çok daha kötü oluyor. Sekizinci önereceğim kitap Gece Nöbeti. Diğer kitaplardan bayağı farklı oldu. Çoğunluğu klasikti. Önceki kitapların Kasiyer haricinde galiba.
Bu gerilim gizem polisiye mi denir? O, o tarz bir şey. Bunun içindeki olaylar da yine beni bayağı hayattan nefret ettirmişti ve işin kötü yanı bu olayların gerçekte de yaşanabilecek olaylar olması. Belki de perde arkasında yaşanan olaylar. Yani biraz mantıksız geliyor olabilir ama dediğim gibi zaten komplo teorisi hesaplarını çok fazla geç, gezdiğim için şu anda kitaptan spoiler'ı vermeden çok fazla bahsedemem. Ama dediğim gibi çok fazla tetikleyici unsur vardı. Zaten kapağından belli. Dokuzuncu önereceğim kitap Jack London'dan Martin Eden. Bunun hakkında bir şey söylememe gerek yok bence. Martin Eden yani. Son hakkında büyük ihtimalle spoiler yemişsinizdir zaten. Aşı, açıkçası beni çok etkileyen ya da üzen bir kitap değil ama büyük ihtimalle küçükken okuduğum için. Küçükken aslında klasik okumayı çok tavsiye etmiyorum. Küçükken dediğim on iki on üç yaşlarındayken. Biraz daha beyin gelişince okumak daha çok akılda kalmasını sağlayabilir. Çünkü küçükken okuduğunuzda mesela çoğu şeyi anlayamıyorsunuz. Hayat hakkında çok fazla tecrübeniz ve bilginiz olmuyor. O yüzden çocuklara aslında sürekli klasik okumanın dayatılması bence kötü bir şey. Çünkü büyüyünce tekrar okumak zorunda kalacaklar. Çocuklar çocuk kitabı okumalı bence. Dokuzuncu mu? Pardon, onuncu önereceğim kitap Ivan İlyiç'in Ölümü. Bu da buradaki en sevdiğim kitaplardan biri. Çok fazla düşündüğüm şeyleri yazmış aslında Tolstoy. Diğerleri kadar yine üzücü ya da depresif değildi bence. Son kitap, yani on birinci kitap Saramago'dan Körlük zaten. Bunun ikinci kitabını okumadım, okumayı da düşünmüyorum. Bunu da kısmen küçük bir yaşta okumuştum, on üç yaşında falandı. Lakin bunu gayet iyi hatırlıyorum çünkü çok hatırlanmayacak gibi değildi. Martin Eden mesela bu kadar hatırlanmayacak gibi değil diyebileceğim bir kitap değil. Çünkü bir çocuğun anlayabileceği büyük trajiklikte şeyler olmuyor. Lakin bunda oluyordu. Zaten konuşmama bile gerek yok. Korkunç bir kitaptı. Bu şekilde hepsini bir araya toplayıp şimdi size gösteremeyeceğim ama on bir kitap önerdim. Hepsi de sizi hayattan e, soğutacağını düşündüğüm kitaplar. Soğutmazsa da e, dediğim gibi Yani soğutmazsa da aslında iyi bir şey yani. Neden üzülesiniz ki? Yani soğutmazsa da hayattan soğumamanız iyi bir şey. Gayet iyi bir özellik bunları umursamamanız. O yüzden soğutmazsa da kab- sorumluluk kabul etmiyorum. Hatta bu kitaplardan herhangi biri sizi mutlu edip sizin aslında geleceğe dair beslemenizi sağlarsa da yine sorumluluk kabul etmiyorum. Sağlıklı bir insan olduğunuzu düşünmüyorum. Kitaplar arasından en sevdiklerim bu üçüydü. Kasiyer, Cassandra ve Ivan İliç'in Ölümü. Genellikle ince olanlarmış garip bir şekilde. Evet, bu video bu kadardı. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonbahar havası veren ya da sonbaharda okunacak kitaplar videosu isterseniz de yorum atabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Herhangi bir yorum atabilirsiniz. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Hatırlarsanız yaz geldiğinde video sonlarında mum yakmıyordum. Artık yaz bittiğine göre. Yazın çok az video çektim bu arada, onu fark ettim. Yaz yani bitti ama hala sıcak bu arada. Bunu giydiğime bakmayın. Daha sonbahar havası versin diye giydim, yoksa sıcak. Normalde tişörtle geziyorum. Bal kabağı mum var. Bunlardan bir sürü var. İki sene önce falan almıştım. Bitmedi yakmadığım için çok fazla. Yakalım. İnşallah elimi yakmam. Çalışmıyor. Yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere.